Selam gençler, herkese iyi çalışmalar. Bu haftaki videomuzda üçgende merkezler konusunu ele alacağız. Hatırlayacağınız üzere daha önce iç teğet çemberin merkezi, dış teğet çemberin merkezi ve ağırlık merkezi üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda da diklik merkezi, bir de kenarorta dikmelerinin kesim noktaları üzerinde duracağız. Öncelikle üçgenimiz dar açılı bir üçgen. A B C üçgeni için A'ya ait yükseklik en kısa uzaklığımızda çizdik. B'ye ait yükseklik en kısa uzaklıkta çizdik. İşte bu iki yüksekliğin kesim noktasına K dersek K üçgenimizin nesi olur? Diklik merkezi olur ve diğer yüksekliğimiz de bu noktadan geçmek zorunda. Genelde diklik merkezi sorularında, genelde diyorum, daha çok benzerlik arayın arkadaşlar. Diklik merkezi sorularında benzerlik çok karşımıza çıkar. Gelelim ikinci üçgenimize, yani geniş açılı üçgenimiz ki geniş açılı üçgenlerde geniş açının bulunduğu kollar veya A B ve B C kenara ait yükseklikler nerededir? Dışarıdadır. Çizelim. B C'ye ait yüksekliğimizi çizdik. A B'ye ait yüksekliğimizi çizdik. Ve B köşesine ait yüksekliği çizelim ve bunları birleştirelim. Aynı doğrultuda biz neyi elde edeceğiz burada? Diklik merkezini. E, geniş açılı üçgende diklik merkezi nerede oluştu? Dışarıda oluştu. Dar açılı üçgende içeride, geniş açılı üçgen diklik merkezimiz nedir? Dışarıdadır. Bir de özel üçgenimiz var. O da nedir? A B C dik üçgenidir. Bakalım dik üçgende yüksekliklerin kesim noktası nerede arkadaşlar? B C tabanına ait yükseklik A B, A B'ye ait yükseklik C B, A C'ye ait yükseklik B H. Çizdiğimiz zaman kesim noktası nerede arkadaşlar? Dik üçgenin köşesinde. Yani dik üçgende diklik merkezi dik açının bulunduğu köşededir, unutmayın. Dik açının bulunduğu köşede diklik merkezimiz vardır. Yani B dediğimiz nokta bize eğer tek başına bu nokta verilirse bilin ki A, B ve C'den çizdiğimiz yükseklikler bu noktadan geçmek zorunda. Ve diğer merkezimiz kenarorta dikmelerin kesim noktası, yani çevrel çemberinin merkezi. Öncelikle bir A B doğru parçası alalım. A B doğru parçasına ait kenarorta dikme nedir arkadaşlar? Bu doğru parçasını dik ortalayıp geçen doğru veya doğru parçasıdır. Bu noktada bir K noktası alalım ve K'da A ve B'yi birleştirirsek, yani kenarorta dikmesi üzerinden aldığınız herhangi noktadan köşeleri birleştirirseniz ne çıkar arkadaşlar? İkizkenar üçgen, yani A K ile K B de eşittir. Burada alalım bir nokta. D, B ve D A yine aynı mantıkla ikizkenar üçgen olduğu için ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda.
İlk üçgenimiz dar açılı bir üçgen, A B C üçgeni. Kenarorta dikmelerini çizelim. Birincisini çizdik, ikincisini çizdik ve üçüncüsünü çizdiğimiz zaman bu noktadan geçmek zorunda. Eğer O dersem bu nokta, işte bu nokta nedir arkadaşlar? Çevrel çemberinin merkezidir. Yani kenarorta dikmelerinin kesim noktası. Aslında iki tanesi de yeterli. Biz üçüncüsünü de çizmiş olduk. Bu nokta şunun için önemli. Çevrel çemberin merkezi veya kenarorta dikmelerinin kesim noktasının B Y yani üçgenin köşelerine olan uzaklığı nedir arkadaşlar? Eşittir. Bunu ikizkenar üçgenlerden de yakalayabiliriz. Bakın bu A O B üçgeninde çizdiğimiz yükseklik ne yapmış? Kenarı ikiye ayırmış. Bu ancak ikizkenar üçgende olan bir özelliktir. Dolayısıyla A O ile O B eşit, aynı mantıkla O C de eşittir. Unutmayalım. Kenar orta dikmelerinin kesim noktası köşeye olan uzaklıkları eşittir. Geldik diğer üçgenimize. Bu da geniş açılı bir üçgenimiz. Kenar orta dikmesini çizdim B C'ye ait. A B'ye ait çizdim. Ve birleştirdiğimiz zaman bakın nerede birleşiyor? Dışarıda. Yani O noktası çevrel çemberinin merkezi dediğimiz nokta ve üçüncü dikmemizde, kenarorta dikmemizde buradan geçmek zorunda. Şu noktamız A C'nin orta noktasıdır. Yalnız burada unutmayın, bunun B'den geçme şansı yok. Ancak ikizkenar üçgen olursa geçer burada. Unutmayın bunu. Geldik diğer üçgenimize. Bu da dik üçgenimiz. A, B, C diyelim. Dik üçgeninde ispant yöntemini çıkaralım. Kenarorta dikmelerinin kesim noktasının nerede olduğunu. Öncelikle bir dikmemizi çizelim. Kenarorta dikmemizi çizdik. Hemen bakın çizdiğimiz zaman doksan doksanlardan yöndeş açı devam ettirirsem şuradaki bir yerden geçecek ve bu yer orta nokta olacak. Aynı mantıkla A B'ye ait kenarorta dikme çizdiğimiz zaman çizdik, yöndeşlikten eşit dedik kenarorta dikme olduğu için yine paralelliği bozmama adına K'dan geçmek zorunda. İşte buradaki nokta yani hipotenüsün orta noktası dik üçgende nedir arkadaşlar? Kenarorta dikmelerinin kesim noktası yani çevrel çemberinin merkezidir. Baktığınız zaman dar açılı üçgende içeride, geniş açılı üçgende dışarıda, dik açılı üçgende nedir? Hipotenüsün orta noktasıdır. Bu bilgileri unutmayalım. Öncüllü sorularda bunlar bize lazım arkadaşlar. Hatta şunu da hatırlayalım. Şuraya da not alalım. İç açıortayların kesim noktası, iç açıortayların kesim noktası üçgenin iç bölgesinde, dış açıortayın kesim noktaları dış bölgesinde üçgenin ağırlık merkezi, kısa kısa yazıyorum. Üçgenin neresindedir? İç bölgesindedir. Burada bunlar değişmiyor. Sabit. İçeride, dışarıda, içeride ama kenarorta dikmelerin yani çevrel çemberinin merkezi ve diklik merkezi üçgenin durumuna göre geniş açılı, dar açılı, dik açılı durumuna göre yeri değişiyor. Dışarıda, içeride veya üstünde olabiliyor.
Gelelim bunlarla ilgili sorulara. Birinci sorumuzda K noktasındaki bir topun A, B ve C noktalarına olan uzaklıkları eşittir. Topun A B kenarına olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Şimdi K noktasındaki bir topun burada kırmızıyla çizdim işim. A B C noktalarına olan uzaklıkları eşitse K noktası kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır. Dolayısıyla çizdiğimiz dikme kenar ortalar yirmi dörttür. Hemen uzaklığı bulalım. yirmi beş. Diğer uzaklıkta ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. yirmi beş ikizkenar üçgen mantığından da veya Pisagor'dan da gidebilirsiniz. Bir de A'ya olan uzaklığı değiştirmiş. Yani bu da nedir? yirmi beştir. Burada nereden çıkardık bunu? Topun A B C noktalarına olan uzaklıkları eşit olduğu için herhangi bir nokta üçgenin içinde veya dışında eğer köşeler olan uzaklıkları eşitse bu kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır. Bize sorulan topun A B kenarından uzaklığı çizdim. Bu kenar orta dikme olur. on beş, on beş ve bağlı bulunduğu dik üçgenden ki özel üçgendir beşin beş katı, üçün beş katı, dördün beş katından cevabımız yirmi birimdir arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuzda D E F orta noktalar. Hemen işaretleyelim orta noktalarımızı. K noktası A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi ise D E F üçgeninin nesidir? Öncelikle K noktası çevrel çemberinin merkezi ise çizdiğimiz F'ye olan doğru parçası nedir? Diktir. Kenarorta dikmelerin kesim noktası olduğu için aynı şekilde E'yi çizersek diktir ve K'yı çizersek, pardon D'yi çizersek bu da nedir arkadaşlar? Diktir çünkü çevrel çemberinin merkeziymiş. Orta nokta dediği için de F'ye, E'ye, D'ye gelmek zorunda. Şimdi D E kenarları aynı oranda bire bir, bire bir ayırdığı için B C'ye paraleldir. Aynı mantıkla E F de A B'ye paraleldir. Aynı mantıkla D F de A C'ye paraleldir. Kenarı ortaladığı için ya da aynı oranda ayırdığı için. Paralel olduğu için bakın K F'den başlayalım. Siz bunu uzattığınız zaman paralellikten dolayı ne kesmek zorunda bunda? doksan yöndeş veya karşı durumlu açılardan. Aynı mantıkla K'yı uzattığınız zaman bu da dik kesmek zorunda paralellikten dolayı. Dolayısıyla burada D F üçgeninde dikkat ederseniz bir yükseklik, iki yükseklik, o halde K noktası nedir arkadaşlar? D F üçgeninin diklik merkezidir arkadaşlar. Ve üçgende merkezler konusunda ilgili sorulara devam ediyoruz.
altı sekiz üçgenimiz dik üçgen, iç teğet çember merkezinin B C'nin kenar orta dikmesine en kısa olan uzaklığı soruluyor. Öncelikle altı sekiz onu yazalım. İç teğet çemberin merkezi şurada bir yerde olsun. I diyelim. B C'nin kenar orta dikmesini çizelim şu şekilde. beş beş kenar orta dikmesi dediği için en kısa, en kısa olan uzaklığı da nedir? Çizdiğimiz dikmedir. Yani şu x uzunluğu bize soruluyor. Ne yapacağız? İç teğet çemberinin merkezini hatırlayacağız. Neydi? İç açıortayların kesim noktasıydı. Hemen birleştirelim. Birinciyi birleştirdik. kırk beş kırk beş. İkinciyi birleştirdik. Açıortay ve üçüncüyü de birleştirdik. Açıortay. Şimdi şuradaki diklikten yola çıkarak ben burada I noktasından, yani açıortayların kesim noktasından kenarları çizdiğimiz dikmeler neydi arkadaşlar? Eşitti. Hemen bu parçalara A, A diyelim. Geriye ne kaldı? altı eksi A kaldı. Devam edelim. Yine burada altı eksi A. Tamamı sekiz. sekizden altı eksi A'yı çıkartırsak A artı iki kalacak. Aynı mantıkla A artı iki şu parçada ne olacak? Yüksekliğe kadar A artı iki olacak. E tamamı yani iki A artı iki kaçtı? ondu. Buradan A'yı bulabiliriz. A eşittir dört. Şimdi yerine yazarsak A artı iki kaçtır arkadaşlar? altı. E beş buradaydı. ikiye ayırmıştı. Geriye ne kaldı? bir. İşte sorumuzun cevabı. Yani x eşittir birdir değerli gençler. Geldik diklik merkezle ilgili diğer sorumuza. A B C üçgeninde üç, altı, dört ve dikmemiz verilmiş sorulan diklik merkezinin C noktasına olan uzaklığı. Hemen bulalım diklik merkezini. Çizdik. Diklik merkezimiz şu nokta olsun. Oraya da K diyelim. K'nın C'ye olan uzaklığı soruluyor. Hemen buna ne diyelim? X, hatta kesik kesik yaptım ama düz çizelim. X soruluyor. Şimdi diklik merkezi sorularında arkadaşlar fazla dikliğimiz olduğu için neyi arayacağız? Benzerliği arayacağız. E biz X aradığımız için muhakkak bu üçgene benzer bir üçgen yakalamamız lazım ki X'e ulaşalım. Devam edelim. Alfa doksan beta dedik. Bakın şuradaki dikliğimiz var. Bir de hatta bunu uzatalım, daha kolay olacak. Bu dikliği uzatalım. Alfa doksan şu açımız beta doksan şu açımızda alfa olur. Hemen burada renk değişikliğine gidip benzer üçgenleri tarayalım. Bakın birinci üçgenimiz bu. Alfa beta doksan. İkinci üçgenimiz bu. Kuralım benzerliğimizi. Alfanın karşısında üç var. Alfanın karşısında y diyelim. Y var. Devam edelim. Beta'nın karşısında altı var. Beta'nın karşısında dört var. İçler dışlardan y iki yerine yazarsak iki, dört, iki. Dik kenarlar iki kattır. Dolayısıyla kısa dik kenarın kök beş katı cevabımız olur. Ya da Pisagor'dan kök yeri verip x'i iki kök beş olarak bulabiliriz arkadaşlar.
Ve geldik son sorumuza. Bunun için bir yer açmam gerekiyor. Şurayı hemen hızlı hızlı sileyim. Siz de bu arada soruyu okuyun değerli gençler. Şöyle biraz daha silmem gerekiyor. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. B D C üçgeninin diklik merkezinin A noktasına olan uzaklığı soruluyor. B D C üçgenin diklik merkezi nerede? Önce onu bulalım. B D C üçgenine dikkat edersek B D C açısı nedir arkadaşlar? Geniş açı. Nereden? Yukarıdaki A B D C dörtgenindeki bumerangtan doksan var. B D C'de de bir açı var. Toplamı doksandan büyüktür. Dolayısıyla yüksekliğimiz dışarıdadır. Çizelim. Hemen geniş açı olduğu için yüksekliklerimizi bir, ikincisini çizdik. Zaten üçüncüsü çizilmiş. Hemen aynı doğrultuda birleştirdim. Şuraya bir yere gelecek takribi birleştirdik. İşte burası bizim K noktamız, yani diklik merkezimiz. Bize sorulan bu noktanın A'ya olan uzaklığı, yani X diyelim. Buna X soruluyor bize. Ne demiştik? Diklik merkezli sorularında benzerliği kesin arayın. Hemen burada alfa beta'ya girelim arkadaşlar. Şimdi bize sorulan X uzunluğu yukarıda iki var, bir var. Şuradan başlayalım. Şu açıyı alfa diyelim. Şu açımız beta olsun. doksanımız var burada, onu kullanalım. Devam. Alfa doksan. Şu açımız beta. Ve yukarıya gittiğimizde buradaki açımızı da alfa olarak bulabiliriz. Şuraya A diyelim, buraya B diyelim ve taradığım iki üçgende benzerliğimizi yapalım. Beta'nın karşısında x artı üç var. Büyük üçgende. Küçükte beta'nın karşısında B var. Tekrar diğer üçgendeyiz. Alfanın karşısında A var ve diğer üçgende alfanın karşısında iki var küçük üçgende. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki çarpı x artı üç A çarpı B. Şimdi A çarpı B ne? Onu nereden bulacağız ki? Yine taradığım üçgene bakarsanız bakın A çarpı B burada var aslında. Dikten dik inmiş. üç yükseklik ayırdığı parçalar A çarpı A ve B. Dolayısıyla A çarpı B neye eşittir? Öklit bağıntısından üçün karesi yani dokuza. Yerine yazdık dokuz. Dağıtalım. iki x artı altı, iki x eşittir üç ve x'i üç bölü iki buluruz değerli gençler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.